Bir tane ver efsanevi kahraman geldi geldi arkadaşlar. Geldi. Oo, çok güzel be. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda takipçi hesabında 10 çarpı etkinliğinde 2 tane takipçi hesabında taş atacağız. Toplamda kaç tane taş atacağımı hiç bilmiyorum. Bu hesaba girdim ve sadece mavi taşlarını açacağız. Sonrasında ikinci hesaba gireceğiz. Oradaki taşları açacağız. Yani bilmiyorum, o hesaba girmedim. Birazdan gireceğim. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum. Samet kardeşimizin hesabına daha önce de taş açmıştık ve soğuk kalp falan çıkarmıştık. Öyle hatırlıyorum. Bugün de tekrar taşlarını açmamı istedi kendisine. Çok teşekkür ediyorum taşlarını açtırdığı için. Yani 10 çarpı etkinliği bence açık konuşmak gerekirse 10 çarpı etkinliği içerisindeki kahramanlar bu hesabın içerisine çok güzel gidebilirdi. Ben olsam sarı taşlarımı da açardım ama füzyon için bir hazırlık yapıyormuş. O yüzden bir şey demiyorum ve füzyonda kendisi o sarı taşlarını vesaire açarak etkinlik puanı yapabilir. Onun için bir şey diyemiyorum. Bu zaten bir tuzak ve ben kendi hesabımda da bu tuzağa düştüm. İki tane efsanevi kahraman aldım ama beni mutlu eden efsanevi kahramanlar değildi ve o üzüntüyü tekrar takipçi hesaplarında yaşamak istemiyorum. Bu iki hesap içerisinde inanıyorum ki güzel kahraman çıkacak ama hangi hesaba çıkacak bilmiyorum. Ya ona çıkar ya ona çıkar ama öyle hissediyorum. İkisinden birisine güzel kahraman çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Hesap şöyle hızlı bir şekilde sizlere göstereyim. Daha önceki videomda da göstermiştim de yine hatırlarsınız belki, şöyle ekran çekeyim. İki insan yiyen kule ile çok, yani bunlar her şekilde kullanılabilecek çok güzel kahramanlar. Soğuk kalbi biz çıkartmıştık. Çok hızlı bir şekilde de kasmış. Oldukça güzel ve şirin bir hesap arkadaşlar. Evet, şu mahzende de bayağı güzel kahramanlar var. Kasılmayı bekleyen bir dünya kahramanlar var. Bunlar da zamanla kasacağını düşünüyorum. Hesap zaten çok güzel ama bu 10 çarpı içerisindeki kahramanlardan güzel bir kahraman çıkartır isek çok güzel olacak. Ekstra efsanevi kahramanımız hala duruyor. Zaten bir tane efsanevi kahraman çıkartır isek ikinci efsanevi kahraman da bedavadan gelecek. Biz bedavayı seven bir topluluğuyuz. Hele ki böyle bedava işleri duyunca yani içimiz eriyor arkadaşlar. İçimizin yağları eriyor. O yüzden dayanamıyoruz yani. Bedava olursa abi tutamazsınız bizi. O yüzden taşlarımızı açarız. Evet, mavi taştaki bedava efsanevi kahraman, beleş efsanevi kahraman için ilk onlumu Samet kardeşimizin hesabında açtım. Haydi ilk onlu da çıkıyormuş bir de çok güzel efsanevi kahraman. Çok şahane olur be. Ama çok kötü oldum be. İlk nadirlerle başlamak oldu mu hiç? Olmadı. Evet, ikincisini açıyoruz arkadaşlar. İkincisini bu nadirlerin arkasında efsanevi kahraman isterim. Oo, haydi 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 be, haydi be, haydi.
Ev halkı uyuyor arkadaşlar, yani bir an kendimi kaybettim. <laughs> Çok şahane oldu be abi. Şansın dibine vurduk yani. Takipçi hesabında yani şu an ne diyeyim daha yani çok güzel iki tane efsanevi kahraman. Yani belki ömrünün boyunca bu hesap bu efsanevi kahramanları göremeyecekti ve iki tanesini de çıkarttık. <laughs> Abi çok şahane oldu be. Yemin ediyorum var ya. Samet kardeşim güle güle kullan bu iki efsanevi kahraman. Yani ikisi de çok güzel abi. Hangisini güzel yani hangisine kötü diyebiliriz ki? Bunların her ikisi de güzel. Clan Boss takımında kullanabilir. Kıyamet Kulesi'nde çok şahane işler yapabilir. Zindanların birçok bölümünde kullanılabilir. Grup savaşlarında zaten bunların önüne geçemezsin. Abi çok güzel oldu be. Defans arttırıp atak kıran bir efsanevi kahraman ve vurduğu hasar defans üzerinden oluyor. Yani müttefik defans tüm savaşlarda %33 arttırıyor. Zaten şu defans avrusu bile yani seni uçurur. Abi Altan'ın var ise sırtın yere gelmez. Onu bir kere söyleyeyim yani. Altan öyle güzel bir kahraman. Evet, ikinci güzel kahramanımız Septimus. Yani abi endeks içerisindeki zaten kendi endeks içerisinde çok güzel de bu kahraman. Efsanevi bir kahraman zaten. Çok şahane yani. Efsanevinin de efsanevi bir kahraman, öyle söyleyeyim. Yani oyun içerisindeki en iyi efsanevi kahramanlar arasına girebilecek efsanevi kahramanlardan bir tanesi. Çünkü bu kahraman ile bir kere yani Max HP vuruşları zindanlarda özellikle örümcek yuvasını çok seri bir şekilde bitirmenizi kolaylaştıracak. Şu an ölümsüz Clan Boss takımı var zaten. Bu kahramanı ölümsüz Clan Boss takımına koyduğunda en az hasarı, yani ölüsü bile bu kahraman ile hasarını, Clan Boss hasarını çok ciddi anlamda arttıracak. Yani daha ne diyeyim, pasifinde avantaj arttırma, dezavantaj arttırma özelliği var. Max HP vuruşları var, çok güzel. Yani bu kahraman da abi müttefik atak tüm savaşlarda %23 arttırma özelliği var. Abi çok güzel be. Vallahi yani kendi hesabıma çıkmış kadar çok sevindim de çok şahane oldu. Samet yani içime doğuyordu diyordum bu iki hesaptan birisine gelecek diyordum ama birinci hesabımıza geldi. Umarım ikinci hesabımıza da böyle güzel efsanevi kahramanlar gelir. Evet, taş açmaya devam edeceğiz arkadaşlar. 40 tane taşımızda ikinci 20'de bulduk yani. Defineyi bulduk arkadaşlar. Defile ne ya? <laughs> Evet. Donmuş ölüm perisi var mıydı elinde bilmiyorum. Nazan'a da geldi. Güzel. Fena değil. Fena değil. Donmuş ölüm perisi ölümsüz takımlarda zehirci olarak bence çok ideal bir zehirci. Çok güzel bir zehirci hatta. Son taşlarımızı attık. Hiçbir şey verme. Senin canın sağ olsun. Senin var ya. Yani çıkan bu nadir kahramanlar var ya. Bana şu an hepsi böyle efsanevi kahraman gibi geliyor artık. Çünkü o iki efsanevi kahraman beni zaten bitirdi şu an. Aldı benden götürdü yani başka yerlere. Çok güzel oldu. Evet, iki tane mavi taşımız kaldı. İkisini de açalım arkadaşlar. Verme abi nadir ver, senin gözünü seveyim sen nadirleri döşe gitsin. Biz aldık alacağımızı ya, vallahi aldık yani, daha fazla bir şey istemiyorum. Ben gözü tok bir insanım arkadaşlar.
Evet, son bir tane. Son bir tane. Son bir tanemizi de aldık. Evet, çok güzel abi. Takipçi hesabında şansım tutuyor yani. Kim ne derse desin. Alp Legends abi sen şanssız bir adam desin hop derim. Ben şanssızım ama takipçi hesaplarında taş açarken izlediğim video, yani izlediğiniz videolarda da zaten fark etmişsinizdir. Çok güzel kahramanlar çıkartıyoruz be. Takipçi hesaplarında çıkarttığım kahramanları kendi hesabıma çıkartmış olsaydım uçmuştum abi. Beni kimse tutamazdı yani, öyle söyleyeyim. Abi hesap çok güzeldi yani, bu iki kahramanla bu hesap uçtu yani, daha ne diyeyim ya. Vallahi şu iki kahraman çok şahane oldu be. Çok şahane oldu yani, bu iki kahraman bu hesabı götürür zaten, içerisinde kule var. Ölümsüz takım var, hadi Altan'ı Clan Boss'ta kullanmaz şimdilik ama ilerleyen dönemlerde belki ölümsüz değiştirip ölümlü bir Clan Boss takımı yapabilir kuleyle birlikte. O zaman çok güzel olabilir. Ve aynı zamanda Altan zindanlarda ve endekslerde çok başarılı bir kahraman. Kıyamet Kulesi'nde vesaire çok şahane. Ama yani Septimus kesinlikle çok seri bir şekilde gözü kapalı kassın. Yani hesabına baktığımız zaman Max HP'ye göre vuran bir tek soğuk kalbi vardı. Şimdi onun yanına da bir tane daha Septimus eklendiğinde Clan Boss hasarındaki ölümsüz takım hasarını da arttıracak. Zindanlarda özellikle örümcek yuvasını, ejderha yuvasını ve zindanların diğer birçok bölümünü çok seri bir şekilde geçebilecek artık. Artık yani çok güzel oldu. Çok güzel oldu abi. Yani şu siperi falan şimdilik Kıyamet Kulesi'nde HP yanı vermesi gerektiği bildiğiniz gibi buz örümcekte kullanacak. Onun dışında artık siperi Clan Boss'a falan koyuyorsa hiç koymayacak. Artık onun yerine baba gibi böyle Septimus var. Çok şahane oldu be. Vallahi çok, yani kendimi tebrik edebilirim şu an. Öyle düşünüyorum, öyle hissediyorum. Evet, şimdi gelelim ikinci hesabımıza. Bakalım ikinci hesabımızda neler çıkaracağız ve neler kazanacağız arkadaşlar. İkinci hesabımızdayız. Cenk kankamızın hesabındayız ve hesabın içerisine bakacağız. Taşların hepsini açacağız bu hesapta. Ve hesabın içerisine baktığımız zaman çok güzel bir hesapla karşı karşıyayız. Ve bu hesabın ölümsüz takım var. Clan Boss'ta Ultra Kabus'a 2K ile son sandığı almaya çalışıyor ve kullanmış olduğu takım bir insan yiyen, bir acı sorumlusu, bir fine ve iki tane donmuş ölüm perisiyle, kanalımda da videosu var bu takımın. Bu takımı yapıyor. Yani son 2K'ye çok az bir hasar kalıyormuş. Çoğu zaman 2K ile alıyor da renk değişimlerinde vesaire kaçırıyormuş. O yüzden bu hesabın içerisinde bir kere kesinlikle Clan Boss hasarını çok ciddi anlamda etkileyecek bir kahramana ihtiyacı var ki rahatlıkla 2K ile Ultra'nın son sandığını alsın, 1K'de kabusa kullansın. Ve onun yanı sıra bu hesabın içerisinde Altan var, 10 çarpı etkinliği içerisinde var ama onun dışındaki Badel olabilir. Septimus kesinlikle favorim şu an, yani bu hesaba istediğim en iyi kahramanlardan bir tanesi.
Hesap oldukça güzel ve Batman takımına çok yakın bir hesap. Yani ileride çok çok güzel bir şekilde zaten Batman takımı yapacaktır. Hatta bayağı güzel bir takım yapabilir bu hesapta. Evet arkadaşlar, şimdi hesabın içerisindeki taşların hepsini birlikte açacağız. Toplamda 32 tane mavi taşımız var. Ekstra efsanevi kahraman alma şansımız hala duruyor. Ve 3 tane sarı taşımız var. Bunları da açmayı düşünüyorum. Mor taşları belki açarım, belki açmam ama büyük bir ihtimalle açmam. Şöyle baktığımız zaman mor taşlar içerisindeki çıkacak olan kahramanlar, yani Angar çok güzel tabii ki. Kesinlikle çok şahane iş yapar da epiklerine bakıyorum da bu hesapta pek fazla ihtiyaç yok. Tabii olsa kullanılabilir ama yani olması da zorlayacak bir şey değil yani. Olmasa da olur yani, öyle söyleyeyim. O yüzden mavi taşlardan kesinlikle ve kesinlikle şu ekstra efsanevi kahramanı alabilmek için bir tane efsanevi kahraman istiyorum ki ikinci efsanevi kahramana da konalım yani. Evet, 32 tane mavi taşımız var. 32 tane mavi taşımızı şimdi açıyorum arkadaşlar. Haydi. Haydi lütfen bir tane efsanevi kahraman. Bir tane. Bir önceki hesapta içimize doğmuştu. Verdin. Bunda da verebilirsin. Haydi. Yine kötü başladık. Yine kötü başladık ama sonu kötü bitecek değil yani. Güzel bir şey olabilir arkadaşlar. Haydi be. Lütfen bu hesabı da ver bir tane güzel bir şey. Haydi. İkinci onlumuzu açtık. Bir önceki takipçi hesabında ikinci onlumuzu da almıştık güzel efsanevi kahramanları. Belki bunda da alabiliriz. Belki bunda da alabiliriz. Belki bunda da alabiliriz. Hep nadir verme lütfen. Eczacı var mıydı bilmiyorum ama eczacı güzel oldu yoksa elinde. Evet, açıyoruz bir tane daha arkadaşlar. Evet, bir tane daha açtık. Haydi lütfen. Lütfen bir tane efsanevi kahraman. Haydi be, son şansımız, son şansımız. Bir tane ver efsanevi kahraman. Geldi, geldi arkadaşlar. Geldi. Oo, çok güzel be. Abi yemin ediyorum iki hesapta da var ya. <laughs> Dibine vurduk yani. <laughs> Nokta atışı abi, nokta atışı. Şehit geldi, nokta atışı yani. Ben buna nokta atışı derim, başka bir şey demem. Ekstra kahraman da, ekstra efsanevi kahraman da şehit yani. Bedavadan oyunun içerisinde kondu yani oyunun hesabına. Ve yanında da çok güzel bir kahraman var. O da Elenarel arkadaşlar. Kesinlikle çok şahane kullanışlı bir kahraman. Örümcek'te kullanmıştım ben bunu videosunda da, hatta kanalımda var. Kendi hesabımda da var. Şu an aktif olarak çok fazla kullanmıyorum da kullanılabilecek çok güzel kahramanlardan bir tanesi. Ama abi şehit yani şu an çok şahane oldu be. Yemin ediyorum var ya, şehit şahane ötesi bir kahraman oldu bu hesabın içerisine. Abi düşes falan da var yani, bu hesap tutulmaz artık be.
Bence 32 taş içerisinden alabileceğimiz en iyi kahramanı aldığımızı düşünüyorum yani. 32 taş içerisinde alabileceğimiz en iyi efsanevi kahramanı Şehit ile aldık. Abi şu ara RAID yani bonkör davranıyor herkese, tüm hesaplara, ama benim hesabıma çıkmadı ya. Böyle bir kahraman çıkmadı kendi hesabıma. <laughs> Sağlık olsun arkadaşlar. İkisinden birine çıkacak diyordum ama ikisine çıkması çok büyük bir sürpriz oldu ve çok sevindim ya. Vallahi çok sevindim ya. Abi bugün şanslı günümdeyim herhalde. <laughs> Evet, iki tane mavi taşımız kaldı. İki tane mavi taşımız. Evet, açalım iki mavi taşımız. İki mavi verme artık be. Senin canın sağ olsun RAID. Verme kardeşim. <laughs> Evet, son bir tane ama sarı taşlardan bekliyorum yani açıkçası. Sarı taşlardan Septimus'u bekliyorum arkadaşlar. Bu hesabın içerisine zorla çıkaracağız onu. Evet, sarı taş şansımız var daha. Yani 3 tane sarı taşımız var. Koskoca 3 tane sarı taşımız. Ve efsanevi çıkma oranı bildiğiniz gibi sarı taşlarda %6 efsanevi çıkma oranı var. Ve bu %6 efsanevi çıkma oranının yanı sıra çıkarsa eğer bir efsanevi kahraman %10 şans ile de Septimus'un çıkma şansı çok daha yüksek. Tabii ki diğer kahramanlara da dağıldığında bu şans biraz daha düşüyor. Ama olsun yani, büyük bir fırsat. Burada bu etkinlikte aldık aldık, alamazsak daha bir daha belki rüyamızda görürüz bu hesapta. Güzel şehit aldık. Çıkar mı? Çıkar. Bilmiyorum şu an açsam mı açmasam mı, çok büyük bir tereddüt içerisindeyim. Yani açsam mı açmasam mı abi, ama bu hesabın gerçekten öyle bir kahramana ihtiyacı var. Evet, açalım ya. Mor taşlarını açmayalım da sarı taşlarını açalım. Evet, bilmiyorum kızar mı Cenk, yani bilmiyorum, kusura bakma eğer bir şey çıkmasa kanka, hakkını helal et ama yani bu şeyin arkasına bu taş açılmazsa şimdi videoyu izleyen arkadaşlar açar ağzını yumar gözünü, o yüzden açıyorum. Sarı taşı açıyorum. Haydi 3 tane sarı taşımızı açıyoruz. Evet, güzel bir epik olursan çok güzel olabilir. Neyse dursun, sağlık olsun, sağlık olsun. İkinci bir sarı taşımızı açacağız. İkinci bir sarı taşımız, haydi. Haydi. Haydi be. Haydi be. Oo, kusurlu geldi arkadaşlar. Çok güzel oldu. <laughs> Abi bugün şanslı günümdeyim, yemin ediyorum. Kusurlu da geldi. <laughs> Kadro tamam şu an yani. <laughs> Çok güzel oldu be. <laughs> Kusurlu canavar bildiğiniz gibi çok güzel bir kahraman. Yani her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki Clan Boss ve yani onun dışında Kıyamet Kulesi'nde, zindanlarda, örümcekte, işte ne bileyim arenada 3 vs 3 savaşlarında, gelecek olan klan etkinliklerinde vesaire vesaire birçok yerde kullanılabilir. Çok güzel bir kahraman. Bilmiyorum elinde var mıydı, seviniyoruz ama varsa da olsun abi, ikincisi olsun da. Evet, haydi be, bir efsanevi kahraman. Oo güzel, mezar nöbetçisi geldi. Mezar nöbetçisi de çok popüler bir epik kahraman. Kesinlikle tek geçerim epiklerden. Çok şahane bir kahraman. Hesap abi bomba oldu, yemin ediyorum bu hesap bomba oldu. Artık yürür gider yani. Keşke bir Septimus olsaydı, çok daha iyi olurdu ama yani bu hesap artık tutamazlar ya. Vallahi tutamazlar yani. Şöyle bir çekelim.
Tutamazlar bu hesabı abi. Düşesi var hesabın içerisinde. Marşeleti var çok güzel. Şimdi Altan'ı var. Büyük Unu var. Turandası var. İşte yargıcını almış. İnsan yeğeni var. İşte ona benzer birçok epik kahraman şeysi var vesaire. Şimdi bu güzel hesabın içerisine şuradaki efsanevi kahramanları da ve epik kahramanları da koyduğumuzda bu hesap artık tadından yenmez arkadaşlar. Öyle söyleyeyim yani ya. Vallahi çok güzel oldu. Şimdi ölümsüz bir takım var. Şehide ihtiyaç var mı demeyin arkadaşlar. Ölümsüz takımda da şehit kullanılabilir. Denemek lazım. Yani klan boss'u zarını yükseltebilir. Ona benzer. Hadi ölümsüz klan boss'u bir kenara ittim. Şehit birçok yerde işine yarayacak. Örümcek yuvasında, zindanlarda, ateş şövalyesinde, kıyamet kulesinde bu kahraman kasılımda çok güzel olacak. Ve yanında da mezar nöbetçisi çıktı arkadaşlar. Mezar nöbetçisi dezavantaj bloklama veren, defans arttıran bir kahraman. Tamam, elinde altan var. Çok güzel bir kahraman. Ola ki bir durum olur. Ola ki ilerleyen zamanlarda bir şey yapmaya çalışır. Bu kahraman dezavantaj bloklaması onun çok ciddi anlamda işini görür. Ve hiçbir epik kahramana değişemeyeceğim, hatta birçok efsanevi kahraman ile değişmeyeceğim bir epik kahraman kusurlu canavar arkadaşlar. Yani abi elinde şey de var. Şöyle baktığımız zaman marşelet de var. İki tane korkulu bir kahraman var yani bu hesabın içerisinde. Çok güzel oldu be. İşe yarar 1, 2, 3, 4 tane işe yarar çok güzel efsanevi ve epik kahramanlar çıkarttık. Daha ne olsun? Daha ne olsun arkadaşlar? Daha mor taşlarına dokunmayacağız. Yeter. Yeter abi. Şansımızı zorlamaya gerek yok yani. Şimdi şansımızı zorlayıp işi cılkını çıkartmayalım. Böyle daha güzel oldu. Çok güzel kahraman elde ettik. Yani bir şehit bile açmış olduğumuz taşların hepsine değerli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kendi hesabımda 74 tane mavi taş aldım. Keşke o 74 tane mavi taşı böyle verip hibe edip bir tane şehit işinden şöyle çekip alsaydım. Hibe ederdim. Hatta diğer gelecek olan bir hafta içerisinde kazanacağım taşlar da dahil olmak üzere hibe eder. Direkt o şehidimi alır kenara otururdum abi, tertemiz. Ama işte bizim hesabımıza çıkmıyor böyle bir şey. Biz 10 çarpı etkinliği oyununa geldik füzyondan önce. Ama bu takipçi hesaplarında biz onları oyuna getirdik arkadaşlar. İki hesaba da çok güzel kahramanlar çıkarttık. Umarım güzel bir video olmuştu. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.